Didim Akbük'ten herkese merhabalar. Ben Ahmet Işık. Bugün sizlere üç artı bir, bir tanesi ebeveyn banyolu açık Amerikan salon havuzlu bir villanın tanıtımını yapacağız. Villamız, gel şöyle dilersen evin şöyle dıştan anlatalım. Öyle içeriği geçelim. Şu anda evimiz sıfır arkadaşlar. Villamız daha doğrusu sıfır. Ee, yani şu anda alınabilecek e, en uygunu diyebiliriz. iki yüz elli metrekare arsa payına sahip. Yaklaşık olarak yüz metre net kullanım alanı mevcut burada arkadaşlar. Havuzumuz mevcut. Fiyatımız sekiz milyon dört yüz bin lira. Evet, fiyatımız sekiz milyon dört yüz bin lira. Şu anda Akbük'te alınabilecek sıfır havuzlu villa en uygunu diyebilirim arkadaşlar. Burada bir yaya yürüme yolumuz, hemen çift tarafta da bahçe alanımız mevcut. Peyzaj çalışması yapılmamış. Havuzumuzu gösterelim. Havuzumuz yaklaşık olarak yani iki buçuk metreye, havuzumuz iki buçuk metreye dört metre. on iki metrekarelik bir havuz alanımız var arkadaşlar. Burada da veranda alanımız mevcut. Direkt salon alanından veranda alanına çıkabileceğiniz komple gördüğünüz büyük sürgülü kapılar mevcut. Gel şöyle evin. Bu gördüğünüz arkadaşlar diğer iki villanın e, yolu arkadaşlar. Yani siz buradan bölebiliyorsunuz. Çimçitlerle bölebiliyorsunuz. Bu bahçe alanı da sizlere ait olacak. Bir tane de villa hemen ileride görmüştüm arkadaşlar. Burayı da büyütebiliyorsunuz. Tabi salon alanı birazcık salon alanı küçük oluyor. Ona göre siz burayı büyütebiliyorsunuz tam bu sınırdan. Dilerseniz mutfağı da büyütebiliyorsunuz. İçeriden e, ne demek istediğimi anlarsınız arkadaşlar. Evet, Didim Akbük'te. Şu anda Didim Akbük'te yani bu villa en uygunu. Tabi fiyatına göre gerçekten uygun arkadaşlar. Sıfır bir villa alıyorsunuz. Ha, küçük gelebilir. yüz yüz on metrekarelik bir e, oturumu var arkadaşlar burada. E, ama yine de sıfır olarak alınabilecek en uygun villa burası arkadaşlar. Normalde binaya ana girişimiz burası. Buradan girdiniz. Hemen burada bir salon alanımız var. Şöyle dön istersen evi. Dediğim gibi buradan hemen veranda havuz başına çıkabileceğiniz sürgülü bir kapı, boydan sürgülü bir kapımız. Hemen yan tarafa, yan taraftaki bahçeye çıkmak için de burada da sürgülü bir kapımız mevcut. Fiyatımızı tekrarlayalım. Fiyatımız sekiz milyon dört yüz bin lira, pazarlığımız mevcut arkadaşlar. Alt katında salon, açık Amerikan, bir tane ortak kullanım V C'miz. Üst tarafta üç tane oda, bir tanesi ebeveyn banyolu, bir tane de ortak kullanım V C banyomuz mevcut arkadaşlar.
Mutfak alanımız böyle. Burada buzdolabı yerimiz hemen burada arkadaşlar. Şu anda elektrik yok. Bulaşık makinesi, fırın, set üstü. Burada da davlumbaz yeri. Yani e, saklama dolapları hemen üst tarafa çok fazla saklama alanı mevcut üst tarafta arkadaşlar. Ama yanlarda gördüğünüz gibi burada bir tane e, üçlü e, çekmece. Burada iki kapılı e, aynı şekilde dolap. Burada da küçük bir dolap alanı, saklama alanı mevcut. Çimstone siyah e, mutfak taşı. Arada da kullanılan iki dolap arasında da siyah çimstone taş arkadaşlar. Evet, alt katında şöyle gel istersen evin. Ne dedik? Bir tane ortak kullanım V C banyomuz. Özür, V C'miz. Burada gördüğünüz gibi yani boy olarak bir yetmiş arkadaşlar. O kadar kötü değil. E, çamaşır makinesi yeri orada. Burada bir tane rezervuarımız, gömme rezervuar. Hemen ileride de küçük bir tane Hilton lavabomuz mevcut arkadaşlar. Evet, gelelim şimdi üst katımıza. Merdivenler gayet geniş. Antrasit gri korkuluklar mevcut arkadaşlar. Bir de merdivenler o kadar dik değil. Gayet rahatça yukarı çıkabiliyorsunuz. Hemen merdiven kovasında göster istersen. Gördüğünüz gibi dört tane boydan buzlu cam mevcut orada. Gel şöyle evin istersen. Evet. Ortak kullanım burası, ortak kullanım V C banyo. Gömme rezervuar. Hemen burada Hilton lavabo. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi duş yeri burası. Tabi duşakabin yok. E, ileriki zamanda yaptırabilirsiniz. Seramikler de seramikler altmışa yüz yirmi seramikler tercih edilmiş. Hem banyo işlerinde hem de odalarda. Burası bir odamız arkadaşlar. Tabi yatak başlığımızın gelecek alanı burası. Hemen batı tarafına bakan sürgülü bir kapımız. Gel şöyle dilersen evin. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar burası iki yüz elli metrekare arsa üstünde kurulu yaklaşık olarak yüz yüz on metrekarelik bir villa. Yani taban burada ne kadar oturuyor arkadaşlar? kırk beş metre, üst taraflarda elli elli yani yüz beş yüz on metrekarelik bir villa. Fiyatımız sekiz milyon dört yüz bin lira. Evet, yatak başlığımız gelecek alan diğer taraftaydı. Burayı da e, gardırop alanı olarak da düşünebilirsiniz. Gelelim şimdi bir diğer odamıza.
Burası bir diğer odamız arkadaşlar. Yani çocuk odası olarak da düşünebilirsiniz. Yani diğerine göre birazcık küçük kalıyor burası. Hemen burada Fransız balkon, batı tarafına bakan sürgülü kapılarımız burada da mevcut arkadaşlar. Evet, en son odamız ebeveyn banyolu. Aşağıda da gördüğümüz arkadaşlar boydan burada havuz tarafına bakan e, sürgülü bir kapımız, Fransız balkon burada tercih edilmiş. Oda alanı olarak gayet kullanışlı duruyor burada arkadaşlar. Gel şöyle evin şurayı da tanıtalım. Şöyle. Gördüğünüz gibi gömme rezervuar var. Hemen duş alabileceğiniz alan orada. Bir de Hilton lavabomuz da içeride arkadaşlar. Burada banyo alanları küçük. Yani gerçekten küçük alanlar mevcut. Evet. Burayı da, burası da bizim balkon alanımız arkadaşlar. İki kişinin rahatça oturabileceği balkon alanı. Hemen gördüğünüz gibi camlarla çevrilmiş. Korkuluklarımız da mevcut orada. Burası denize ne kadar? Denize yaklaşık olarak bir nokta yedi kilometre arkadaşlar. Buradan denize bir nokta yedi kilometre uzaklıkta iki yüz elli metre arsa üstüne kurulu, yaklaşık olarak yüz beş yüz on metre kare net kullanım alanına sahip. üç artı bir, bir tanesi ebeveyn banyolu, yani ortak kullanım W C banyo, alt katında da bir tane W C'miz, açık Amerikan salonumuz mevcut. Havuzlu bir villa. Fiyatımız Fiyatımız sekiz milyon dört yüz bin lira. Pazarlığımız mevcut arkadaşlar. Bizleri beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın.